Mona Lisa, asırlardır söz edilen ve sırlarla dolu bir tablodur. İlk çizildiği zamanda sadece ona basit bir resim olarak bakılırken, oysa günümüzde ortaya çıkan sırları, aslında ne kadar derin ve gizemli bir sanatsal bir eser olduğunu bizlere göstermektedir. Leonardo da Vinci'nin on altı yılda farklı farklı stüdyolara taşıyıp en ince ayrıntısına kadar düşünerek ve altın oran kullanarak yaptığı bu tablo kimine göre basit bir tabloyken, kimine göre ise gizemlerle doluydu. Leonardo araştırmalarının başkasının eline geçme ihtimaline karşı, yazılarının zor olması için sürekli tersten yazmayı tercih ederdi. En önemli notlarını ise birden fazla sayfaya bölerek sadece kendisinin anlayabileceği şekilde şifrelerdi. Tabloyu araştıran yetkililer, duyduğunuzda sizi hayrete düşürecek sırları ortaya çıkardı. Gelin şimdi Leonardo'nun Mona Lisa tablosunu yaparken, içine sakladığı sırlara göz atalım. Gizemli Köprü. Tablonun iki yüz kırk milyon piksel ultra çözünürlükte kopyasını çıkartıp, üzerinde günlerce araştırma yapan ekiplerin ilginç bir şey dikkatlerini çekti. Mona Lisa'nın arkasındaki köprü yakından incelendiğinde, kemerin altında yedi ve iki rakamlarının bulunduğunu fark ettiler. O halde bu yedi ve iki rakamları veya yetmiş iki sayısı neyi ifade etmekteydi? Tablodaki köprüyü, yolları ve dağların şeklini inceleyen ekipler, Bobbio isimli küçük bir kasabaya ulaştılar. Oradaki köprüyü araştırınca bin dört yüz yetmiş iki yılında meydana gelen selde, köprünün büyük kemerinin ağır hasar aldığı ve sonrasında bin dört yüz yetmiş iki yılında tamir edildiği düşünüldüğünde, köprünün altında bulunan yetmiş iki sayısını anlamlı kılmaktaydı. Gözlerin içindeki harfler. Ultra çözünürlükteki resmin kopyasını çıkaran ekipler, resmi incelemeye devam ettiklerinde Mona Lisa'nın gözlerinde ilginç detaylar fark ettiler. Gözlerine yaklaştıklarında sağ gözünün içinde L harfi, sol gözünün içinde ise S harfini bulunduğunu tespit eden yetkililer, L ve S harflerinin neyi temsil ettiğini anlamak ve sırrı çözmek için olayı daha derinden incelemeye karar verdiler. Bunların neyi ifade ettiğini anlamak için Leonardo'nun hayatını gözden geçirmemiz gerekiyordu. Gian Giacomo Oreno. Leonardo'nun on yaşındayken yanına aldığı fakir bir ailenin çocuğu olan Gian, hep sorunlu bir çocuktu. Yaptığı yaramazlıklar ve kötü davranışlarından dolayı, Leonardo ona küçük şeytan anlamına gelen Salai lakabını vermişti. Çevresindekilere göre Salai, Leonardo'nun hem çizimleri için ilham kaynağı, hem de sevgilisiydi. Leonardo ile Salai arasında saklamak zorunda oldukları bir ilişkileri bulunmaktaydı. Çünkü o dönemde eşcinsel ilişki yaşayanlar idam ediliyordu.
Leonardo, Salai'nin kendisi için ne kadar kıymetli olduğunu bir tabloda çizerek göstermek istiyordu. Fakat bu durum karşısında Leonardo'yu derin düşünceler sarmıştı. Çünkü bunu yaparken hem mükemmel bir çizim olması, hem de çevresindekilerinin sevgili olduklarını anlamaması için farklı bir yol bulmak zorundaydı. Bunun üzerine düşünmeye başlayan Leonardo'nun sonunda aklına bir fikir gelmişti. O da Salai'yi farklı bir bedende ve farklı bir isimle resmetmekti. Tabloyu on altı yıl boyunca yanında taşımış ve kusursuz olması için en ince ayrıntısına kadar düşünerek tamamlamaya çalışmıştır. Çünkü hem kusursuz olmalıydı, hem de başkaları tarafından tanınmaması gerekiyordu. Salai'nin çizilen diğer resimleriyle Mona Lisa'nın tablosu karşılaştırıldığında ortaya çıkan görüntü şaşırtıcıydı. Çünkü iki resim üst üste getirilerek birbirleri arasında geçiş yapıldığında göz, burun ve ağız yapısındaki benzerlikler göze çarpmaktaydı. Tabloyu çizerken bir yandan da isminin ne olacağı konusunda düşünen Leonardo'yu zor bir arayış bekliyordu. Çünkü ismini Salai koyamazdı, o zaman kim olduğu anlaşılırdı. Uzun bir arayıştan sonra, benim anlamına gelen Mon kelimesi ile, küçük şeytan anlamına gelen Salai harflerini şifreleyerek, tablonun ismini Mona Lisa olarak belirleyen Leonardo, büyük sırrını tabloya bu şekilde gizlemiştir. Bu sırrın çözülmesiyle başta gözlerinin içinde bulunan L ve S harfleri artık anlam kazanmış oldu. L harfi Leonardo'yu ve S harfi de Salai'yi temsil etmekteydi. Yapımının üzerinden onca yılın geçmesine rağmen, gizemleri yeni yeni çözülmeye başlanan Mona Lisa tablosunun, kim bilir daha gün yüzüne çıkmayı bekleyen hangi sırları bulunmaktadır.